Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün Zula rekabetçi serisiyle devam ediyoruz. Ve yanımda yalnız değilim. Erler takımıyla birlikteyim. Beyler hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Saat gece 2'ye geldi. Bakalım Zula nasıl? Bir ortalığı estirelim. Çok geçmeden videoya geçelim. Evet arkadaşlar, döndük. O snip yedim.
Oğlum kaç kişi kesiyor ya? Hepsi de alttan kesiyor ya. Üst tarafa bak.
Hop, Ömer'e kaybetmeseydik iyiydi.
Kendi beyzinde.
Bir tanesi de
Bir de otopark.
otoparktaydı. Otopark öldü mü?
Yok daha yaş.
Gideyim mi ki?
Kapı girdi ha. B kapı. Canı az al onu.
Nereye gidiyor lan? Bıçak bıçak.
Bir kişi kaldı. Tam kafadan. İki kişi. Zula kazandı.
Bomba bölgelerini koru.
Ya abi bu her seferinde beni sniple vuruyor ya.
Değil. Daha ses var.
Nerede? Abi sıktım, oto girdi. Ya tünel girdi.
Girdiydi bu arada.
Bu arada Ömer yaşıyormuş. Bakalım bir değil. Hadi Ömer.
Tünelde.
Hadi Ömer. Oh be. 35 saniyesi var zaten onun.
Bomba kuruldu.
Havuza mı geçti? Geliyor. O neydi lan öyle? Helal.
Ne ama?
Gladio kazandı.
Uf.
Bomba bölgelerini koru.
Rakip zorlayacak gibi duruyor.
Ya sabır. Adam direkt kafa atıyor ya.
Tünele giriyorum ben ya.
Canı çok az ya. Otopark.
Geri döner mi ki?
Bilmiyorum. A uzun gelebilir.
Abi bir ses aldım ben.
Bir B tutuyor site'da.
O ne? B'deymiş. Yanlış anlaşılmasın, bizim adam ne yapıyordu? <laughs> İkisi de B. Sonuncu adam da B. O. Helal.
Zula kazandı.
Bomba bölgelerini koru.
Göstermedim bile ya. Hepsi kendi base ya.
B'ye giriyor şu. Bomba kuruyor.
Bomba kuruyor şu an.
Tünel. B'ye de bomba kuruyor. Ömer B'de Ömer. Ya bunlar avuk geçiyor.
Bomba kuruldu.
Bu susturucu hoşuma gidiyor ya. Bizim diğer adam nerede? Kısada geziyor ya. Helal. Tünelde ses vardı. Tünelde ses var.
Tutar bombayı çözsün biri.
Çöz çöz çöz.
Helal.
Bomba imha edildi. Zula kazandı.
Bomba bölgelerini koru.
Gece vaktiydi. Lan sinip yedim yine. Bak bu mit geri beni alırsa.
Bir kişi kaldı. Tam kafadan.
Otopark olabilir.
Otoboş.
Abi şu mide bir bakın ya.
Üst tünel. Aşağı.
Zula kazandı.
Her seferinde beni midden alıyor ya.
Bomba bölgelerini koru.
Mide biri bassın. Mide bakan var mı lan?
Ben.
Ruhların bir mas. Oha.
O ikisi de oto. Biri B'ye gidiyor. B'ye gidiyor. Rampa.
Ya.
Rampa rampa rampa. Oto rampa. Helal.
Zula kazandı.
Bomba bölgelerini koru.
Vay ulan bunlar adamlar üstüne giden bizi nasıl?
Evet öyle bir şeyimiz var ya.
Gelmiyorlar ki adamlar.
Ya mid geliyor ya.
Ya oğlum böyle bir yok.
Tek başınasın.
Birader 2 saattir gelmiyor.
Gladio kazandı.
Tam kalkacakken geliyorsun ya. Başlarım ya.
Bomba bölgelerini koru.
Lider katili. Bir kişi kaldı. Tek başınasın.
Aa site'daymış.
Bombayı da fırlat ya.
Bomba kuruldu.
Bombayı bul ve etkisiz hale getir.
Nerede lan bu?
Da geçti büyük ihtimal.
Nerede la bu?
Ninja adam mı lan?
Bir yer. Tabancayla ver. Oğlum tabancayla da niye şey yapıyorsun?
Gladio kazandı.
Abi adam gözükmüyor ki. Aşağıda bir de ya.
Sonradan atlamış.
Bomba bölgelerini koru.
Midesi satmayın lan.
B giriyor be.
B girdi. Köşede. Bir dakika. Helal. 46 46. 40'tan geri girdi. B.
Okey.
Bombayı tuttu.
Bomba kuruldu.
Helal.
Oha!
Gladio kazandı.
Helal helal.
Güzel oynadı göt.
Bombayı kur ve patlat.
Mide bir bakalım.
Site'da bekliyor.
Şu kapıya biri baksa.
Kapıya biri bak. Evet, sen bak. Kısa da pusuyor.
Arkam geliyor değil mi?
Mehmet abi. Ana.
2 saattir bekliyorum bu adamı. Bomba yattım mı la ben?
Ben dönüyorum.
Dön.
Bir kişi kaldı.
Kısadaydı biri.
Aşağıda. Mitte mitte.
Ben vuruyorum A'ya.
Kur kur.
İki kişi.
Ana ne yaptın lan? Şaka yaptım, şaka, bir şey yok. Kalk Allah belanı. Kadın.
Zula kazandı.
Bombayı kur ve patlat.
Sen oğlum. Biz yeniyormuşuz la. Bomba yedi.
Bomba kuruldu. Bir kişi kaldı. Zula kazandı.
Evet.
Bombayı kur ve patlat.
Başta iyi bir zorladılar.
La.
Ya oğlum diğer taraftan bekliyordum ya. Helal. A boş. Oğlum bir ses aldım ama.
Helal. Kur bombayı. Burcu kuruyor Ömer.
Açık açık.
Açık bu açık. Açık.
Burada.
Açık kurmuyor geri zekalı ya. Bomba kapalı dikkat et.
Bomba kuruldu.
Ömer kısa dönüyor. Ömer kısa.
Kapalı dikkat et.
Hadi.
Bunun yaşama ihtimali sıfır. Bizim adam
<coughs> Geçti.
Abi o gerizekalı.
Bombayı tuttu lan.
sıcak.
Zula kazandı.
Bu adamda bir şey var, sevmedim.
Bombayı kur ve patlat.
Hadi bombaya git. Gitmedi be.
Kısa gelmiş ya.
A'ya bomba kuruyor. Ömer.
Bomba kuruldu.
Ömer A gel.
Bu ölecek ya. İçime doğdu. <laughs> Kısa geliyor.
Hayır.
Kısa geldi.
Bombayı kur ve patlat.
Bizimkiler yardırıyor. Nerede bu fıçıcı?
Uzun geldi, uzun geldi, geldi, geldi. Traktör arkası. Helal be.
Zula kazandı. Maçı kazandın.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bu tür içerikler için aşağıdan beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.